Siz de Türkiye'deki ortalama bir gencin eğitim seviyesinin çok düşük olduğunu düşünüyor musunuz? Ben kesinlikle düşünüyorum. Bence Türkiye'de gerçekten ciddi bir eğitim sorunu var. Hemen hemen herkes bunun farkındadır ama ben özellikle böyle çok fazla farklı ülkelere gidip görmeye çalışan ve aynı zamanda işte son iki yılımı yurt dışına geçirmiş birisi olarak artık bence ortadaki şeyi çok güzel bir şekilde kafamda netleştirebildiğimi düşünüyorum. Sorunumuz şu: maddi olarak okuma yazması olan ama hiçbir şekilde düşünme yeteneğini derinlemesine kullanamayan insanlarla çevriliyiz, gençlerle çevriliyiz ve maalesef bunu hiçbir şekilde öğretemiyoruz. Çünkü özellikle öğretmeye çalışan kurumlar ve o kurumların önemli orandaki çalışanları da bu yetenekten muaflar. Yani nasıl diyeyim, bu yeteneğe sahip değiller. Yani eline basit bir açıklama veriyorsun, okuyamıyor falan, anlamıyor. Bu ne de diyor. Form veriyorsun, dolduramıyor. Kuralı söylüyorsun, hemen itiraz ediyor. Ya o niye öyle? Bunun gerekçesi ne? Bunun sebebi ne? Okumamış yerine. Kanun falan ne bilmiyor. <laughs> Devlet ne bilmiyor. Ülkenin yönetimi ne bilmiyor. Farklı ülkeler. Hiçbir şey hakkında hiçbir bilgisi olmayan bir sürü insanla çevriliyiz. Ve yani Türkiye'de bu durum sadece birkaç kişi, nüfusun yüzde beşi, işte şehirlerin suburblerinde yaşayan bazı kişiler falan değil. Her yerde, her yerde yani yüzde doksan beş her yer, sokakta, sağda, solda. Hani bazen bazı insanları siz de görünce şok oluyorsunuzdur eminim yani. Bu nasıl yaşıyor ya? Nasıl yani yetiyor bunun e, akli yetenekleri? Bu, bu şeylerle, bu kabiliyetlerle nasıl hayatta kalabiliyor, survive edebiliyor diye düşünüyorsunuzdur bence. Hani mesela eğitim zorunlu, lisede zorunlu, işte okuyorlar yani bir şekilde. Çok az kişi bu eğitim kurumlarında eğitiliyor gerçekten. Önemli bir kısım insan sadece gidip geliyor. Kafasını hiç açmıyor yani. O kafa hiç açılmıyor. Onda da sıkıntı var. Açamayanda da sıkıntı var. Çünkü mesela eğitim öğretim gören, okula giden birisinden benim beklediğim şey işte sınıflara girip çıkması, sekiz artı dört on iki yılını orada harcayıp mezun olması değil yani. Bu, bunun için göndermiyoruz okula. Bu sadece olayın formu, şekli bu. Temel anladı, an, anlat, şey, amaçladığımız şey bir, bir insana, bir ülkedeki insanlara eğitim verirken okuduğunu anlasın, kendi fikrini üretsin, problem çözsün, eleştirel düşünme yeteneğine sahip olsun, bir şey görünce direkt inanmasın, duygusal bir olgunluğa sahip olsun. Öyle insanlarla çevrili olduğu için onları görüp onların kendi karakterlerini nasıl geliştirdiklerine bakıp bunlardan ilham alsın ve pratik becerileri de kazansın yani doğal olarak form doldurma, okuduğunu anlama falan filan gibi en basit şeylerden bahsediyorum. Bizde şu anda ülkede şöyle bir sıkıntı var. Diplomalar var. Yani çocuklara ilkokuldan mezun ediyoruz, liseden mezun ediyoruz, üniversiteden mezun ediyoruz. Ama şey yok yani. Arkası yok. Bir tane kağıt var yani. Çocukların bir tane kağıdı var. Herkese bir tane A dört çıktı verelim. Hiç okumasınlar. Çok az fark olur gerçekten. Ve üstüne artık özellikle son on beş yirmi yılda çoğu genç üniversitede mezunu. Böyle dandik dandik de olsa bir üniversite okuyorlar yani günün sonunda. Gerek işte büyük şehirlerdeki apartman üniversiteleri, gerek bazı taşrada olmaması gereken üniversitelerde okuyorlar ve yani bu çocuklar hayatlarının sekiz artı dört artı dört on altı yıllarını eğitimle harcıyorlar. yirmi beş yaşında, yirmi dört yaşında mezun, bakıyorsun boş ya adam. Kadın ya da bomboş yani, hiçbir şey yok. Hiçbir düşünce yok kafasında. Bir şey söyle anlamıyor. Ufacık bir iş ver şey yapamıyor.
Yaşıyor yani sadece. Hayatta kalıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu her yerde mi böyle yani gerçekten? Hayır. Bizden çok daha kötü durumda yerler var kesin. Öncelikle onu söyleyeyim. Ön kendimi şey güvenceye alayım yani. Türkiye'ye gömüyorsun falan. Öyle bir şey yok. Bizden çok daha kötü durumdaki ülkelerde var. Ama ortalamada böyle birbirimiz, bizim Türkiye'ye karşılaştırmamız gereken ülkeler genel olarak bizden daha iyi seviyedeler. Yani şimdi Batı'ya bakarsak gerçekten çöpçü bile bir şey daha anlıyor yani. Hani şey değil yani. Belli bir algılama seviyesi var. Belli bir analitik düşünce seviyesi var. Belli bir kendini bilme, tanıma seviyesi var. Hani sen şimdi çöpçüye bir soru sorunca cevap alıyorsun yani. Anladın mı? Ya da işte güvenlik görevlisinin belli bir seviyesi var. Çalışan insanlar sistemin nasıl çalıştığını, ne yaptığını, bu olayların ne olduğunu, hani vergisi, şusu, busu, ülke, hükümet, koalisyon, şu bu biliyorlar. Evrak işlerini yapabiliyorlar. Bir işleyişe dair fikirleri var yani ve kendine güveni var, öz saygısı var ve kendini geliştirmeye yönelik motivasyonu var. Üstüne de geliştiriyor kendisini. Bir sohbet ediyorsun yani çöpçüyle falan. Yani çöpçüyü de şöyle yani çöpçü kötülemek için değil, hani en böyle şey olarak hani maddi olarak öyle iyi kazansalar da hani kimse böyle çocuğunun çöpçü olmasını istemez ama hani hayatta insanlar oluyor ve paralarını da kazanıyorlar gururlu bir şekilde. Yani bakıyorsun şimdi ortalama bir Türkiye'deki eğittiğimiz gence bakalım, bir de buna bakalım. Yani şurada o adam daha yetenekli yani daha şey, daha böyle okuduğunu anlıyor, daha böyle bir analitik düşünce yeteneğine sahip, daha eleştirel bakıyor hayata. Kendi fikrini kendisi yönetebiliyor, yürütebiliyor ve böyle hayatta farklı konular hakkında fikirleri var. Şimdi bunu eleştiri olarak şurada gelebiliyor. İşte Amerika'da biliyoruz herkes çok. Evet, Amerika'da da öyle bir sorun var. Amerika'da biraz halk dış dünyadan bir haber çok fazla kendini geliştirmiyor. Ama Amerika öyle yani okey. Ee, hala hiçbir şey değişmiyor. İsviçre'ye bakalım, Kanada'ya bakalım, İskandinavya'ya bakalım, İngiltere'ye bakalım. Yani bu ülkelerde gerçekten en en beklemeyeceğiniz insanlar dahi belli bir seviyede kafa kafa yürütme, kafasını çalıştırma şeyine sahip. Bizim bence Türkiye'deki sorunumuzun kökeni temelde ben şöyle üçe ayırdım. Bir şöyle eğitimin içeriği kötü, eğitici kalitesi kötü ve aile ve toplum desteği çok zayıf. Bence üç temel şeyimiz var. Öncelikle bakacak olursak bizim eğitimimizin içeriği herkesin bildiği üzere sınav odaklı ve ezbere dayalı. Hayatta da gerçek hayatta da bağı kopmuş bir eğitim içeriğimiz var. Hani yorumlama yok, uygulama yok. Bir şeyler böyle oluyor diye öğretip sonra da bu şeyler nasıl oluyor diye sorup onu da böyle demesini beklemek. Yani ezber tamamen. Nasıl düşünmelisin sorusu çok fazla öğretilen bir şey değil. İnsanlara sen şöyle düşünmelisin, böyle düşünmelisin diye biz doğrudan şey veriyoruz. Bunu görünce şunu yapacaksın. Şunu görünce şu soruyu yapacaksın. İşte paragraf sorusu şöyleyse şunu işaretleyeceksin. Yani onlara genel olarak böyle nasıl kendi fikirlerine sahip olursun eğitimi vermiyoruz. İkinci alt başlığımızda neydi? Eğitici kalitesi. Yani eğitici kalitesinde de tabii ki birçok benim de tanıdığım çok güzel, çok değerli öğretmenlerimiz olsa da bence yüzde ellisi iyi en fazla yani. Geri kalan yüzde ellisi tatsız bir şekilde başarısız öğretmenler de tabii sistemin mağduru. Sonuçta onlar da bu eğitim sisteminin içinden çıktıkları için yani biraz kısır döngü var. Bu, bu eğitim sisteminden çıkan öğretmen de o, o kadar seviyede olabiliyor. Onları da doğrudan suçlamak istemiyorum ve ayrıca maddi olarak da onları tatmin etmediğimiz için, maaşları yetmediği için yani yaşamaya, motivasyonları düşük, donanımları sınırlı, kendilerini çok geliştiremiyorlar ve entelektüel olarak bir birey haline gelemiyorlar. Yani entelektüel öğretmen sayısı, sayımız çok azaldı çünkü Adamın parası yetmiyor ya da kadının ay sonunu getirmeye parası yetmiyor. Yani geçim derdi olan birisinin de güzel bir şeyler öğretmesini bekleyemeyiz. Son olarak da sorunumuzun alt başlıklarından diğeri de aile ve toplum desteği gerçekten çok zayıf. Yani ailelerin çoğu eğitimin kendisine çok bir değer vermiyor maalesef. Tabii ki herkes böyle çocuğum işte okula gitsin falan ama çok, yani böyle dediğim gibi böyle şey e, formsal şeylere önem veriliyor. Yani okula gitmesi, işte sınavından yüksek puan alması, mezun olması, üniversiteye gitti. Yani bunlar önemli değil. Önemli olan o içeriği kapması, içeriği alabilmesi. Yani çocuklar böyle geri kalma, hani sen de git okula git. Zorunlu zaten. Başımız derde girmesin. Git takıl oralarda. Ve şey değil yani, yani böyle bir, bir çocuğu böyle bir eğitime adama, öğretim adama maalesef önemli bir kısmında yok. Tabii ki birçok insanda var diyeceksiniz yani ama şöyle düşünün, on milyon insanda varsa Türkiye'de sadece yüzde on ikide var demektir. Ve bu sorunların sonucu olarak da elimizde şu oluyor. Baktığımızda sokağa gözümüzün önünde kaybolup gitmiş yirmi beş otuz yaş arası bir insan yığını var. Biraz daha genci, biraz daha yaşlısı. Okuduğunu anlamıyor, mail atamıyor, düşüncelerini yazamıyor, düşüncelerini ifade edemiyor. Ne düşünüyor onu bile fark bilmiyor aslında. Yani ne düşünüyorsun diye soru cevap veremez. Kritik böyle karar süreçlerini yönetemiyor. O seviyelere hiç gelemeyecek o yüzden de. Çünkü kimse ona o şeyi vermeyecek ve sadece böyle tepki gösteriyor yani dünyada olan olaylara karşı analiz etme olayları ve onlara karşı ifadelerde bulunma olayı yok. Sadece tepki gösteriyor. Üzül, mutlu ol, sevin, para kazan, para harca, evlen, çocuk yap. Çok böyle tık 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 bullet point gibi yaşıyor. Bu maalesef bence Türkiye'nin başarısız olduğu bir konu. Diyeceksin ki ya sen niye konuşuyorsun o zaman, başarısız yani. Hani sen bu videoyu niye yapıyorsun? Neye faydası var? Bence çözümü var. Kolay mı? Hayır. Çözümü hiç kolay değil. Kesinlikle, hatta bayağı zor diyebilirim. Çünkü bence böyle bir eğitim reformundan ziyade yani böyle eğitimin içeriğini değiştirelim, ama şunu yapalım, bunu yapalım, dört yıl olmasın, beş yıl olsun gibi formsal değişikliklerden ziyade bence kültürel bir dönüşüme girmemiz gerekiyor ülkecek. Hani toptan eğitime bakış açımız, insanların şekilciliğe değil de gerçekten eğitimin içeriğine odaklanması, insanlara böyle analitik düşünce yeteneği, kritik düşünce yeteneklerini sunabiliyor olmamız, onların da bunu alabilecekleri ortamları oluşturabiliyor olmamız lazım ülkecek. Ve herkesin kendisine şu soruyu sorarak başlaması bence güzel olur. Çünkü bu şekilde böyle şey yayılabiliriz yani. Ben gerçekten eğitiliyor muyum? Ya da çocuğum gerçekten eğitiliyor mu şu anda? Evet, hayır. Bu şu demek. Yani çocuğum sadece okula gidip geliyor mu yoksa cidden bir şeyler öğreniyor mu yani eğitiliyor mu? Bir şeyler öğreniyorum derken hani işte ne bileyim karbonhidrat şudur, protein şudur gibi kitap bilgilerden bahsetmiyorum. Ya benim çocuğum beş yıldır okula gidiyor. Gerçekten artık belli kendi fikirlerini yönetebiliyor. Diğer arkadaşlarla güzel bir şekilde konuşabiliyor, tartışabiliyor. İşte kendi argümanlarını destekleyecek şeyler bulabiliyor. Hatalı olduğunda kendisini düzeltebiliyor. Bu mu yani? Önemli olan bence eğitime bu gözle bakmamız. Yoksa hani sadece böyle sistemin sunduklarını scanleyip, tarayıp sınavda da o taradıkları şeyler arasından cevapları bulup tık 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 işaretleyen ama böyle dümdüz şöyle bakan insanlardan oluşuyor yani etrafımızda gençler. O yüzden bence artık mış gibi yapmayı bırakmalıyız Türkiye'de. Eğitiyormuş gibi, öğretiyormuş gibi yapmayı bırakmalıyız ve gerçekten ya biz nasıl eğitebiliriz? Bu eğitim dünyasındaki temelleri nasıl düzeltebiliriz? Bütün ülkecek Kültürel olarak eğitime nasıl daha fazla önem verebiliriz? Buna odaklanmamız gerekiyor ve herkese eğitmemiz gerekiyor. Çünkü yani eğitemediğimiz her birey sonunda böyle bizim geleceğimizi baltalamaya bir şekilde katkı sağlıyor. Anladınız mı? Bir şekilde o eğitimsiz insanlar maalesef o bir şey öğrenememiş, eğitilememiş gençler büyüyorlar ve ülkeyi maalesef iyi yerlere götüremiyorlar. Bunun sorununu Türkiye on yıllardır çekiyor. Şu anda da çekiyor. Gelecekte de eğer bir şeyleri düzeltmezsek çekecek. Ben de bu videoyu çekerek kendi görevimi umarım biraz da olsa yerine getirmeye yardımcı olmuşumdur. İzlediğiniz için iyi seyirler.